Gel, gel anacığım.
Aman gel benim güzel anam gel. Gel canım şuraya rahat rahat otur.
Anacığım iyi misin? Rahat mısın? Yastık falan vereyim mi?
Geç anacığım geç.
Oh.
Anamlar, benim güzel anamlar, kız aç mısınız? Ha, canınız bir şey istiyor mu? Size bir çorba neyim kaynatayım?
He, ne istiyorsanız edelim. Canınız bir şey istiyor yoksa mı yok?
Evet.
Ya ana, ya ne bu haliniz ya? Bir silkelenin, bir kendinize gelin. Haydi.
Benim anam. Benim analarım. Yapmayın böyle, gözünüzü seveyim. Ya kim öldü de siz böyle oldunuz ya?
İçimizdeki yaşama sevinci öldü. Allah rahmet eylesin. Artık böyle sepet gibi oturacak.
He. Kunduk doğru söylüyor ha. Biz olsak ne olur, olmasak ne olur ki? Ağam bizi silkip atmış bile.
Ya bir insan hiç mi merak etmez? Hiç mi arayıp sormaz? Yok yok. Ağam bizi hiç sevmemiş.
Ha, şu yeni gelin kadar bile değerimiz yok ha.
Biliyorum, beni sevmiyorsunuz ve bundan sonra da sevmeyeceksiniz.
Ya sen bunu yeni mi anladın? Günaydın.
Anladım. Ama bir şey daha anladım. Sizin kalender babamı çok aşık olduğunuzu, onu her şeyden çok sevdiğinizi anladım.
O eskidendi canım, eskiden. Ben artık ondan nefret ediyorum.
Benden tiskinç duyuyorum.
Ben de bıçak gibi bileniyorum.
Ya siz istediğinizi söyleyin. Ben kalender babama ne kadar çok sevdiğinizi gördüm.
Kızım, ha bizim oralara bir laf varıdır. Ya sevdiğini alacaksın, ya aldığını seveceksin. Ha, ağam ikisini de etmemiştir.
Biz ona ömrümüzü verdik. Ona sevgimizi verdik. Boyunca evlatlar verdik. Aa, doğru yaptığına bakın ha.
Evet, tutturmuş bir aşk aşk aşk. Ya nedir bu aşk? Benim hiç kafam basmıyor Koka. Oğlum, alınır mı satılır mı bu aşk denilen şey, gidip alak.
Ya siz hepiniz aşkı bulmuşsunuz zaten.
Hani nerede kız?
Ağıllım aslında Bella Belli ormantik bir şeyden bahsediyor. Anlat kızım. Sen hala anlat yavrum. Bunlar anlamazlar ki ormantizminden.
He. Anlat bakalım neymiş bu aşk kini?
Ya tam sizin yaşadığınız şey işte. Ya siz kalender babama bu kadar aşık olmasaydınız, bütün bunları katlanır mıydınız? Ha? Ya bir düşünsenize.
Ha. Ben şahsen bu Asiye bırakabilir misin? Bu Asiye karısına ağam yüzünden katlanıyor.
He. Ben daha bu kot kafalıya ağam yüzünden katlandım ya bugüne kadar.
Ha? Bakın gördünüz mü? Size bugüne kadar bu evde tutan tek şey aşk. Hatta beni de tek tutan şey bu.
Ah, şu an inanılmaz duygulandım diyebilirim. Hayli duygulandım. Ama gebe oldum da zar. Yoksa sen hala kızgınımdır Eşiko.
Ha, yetti ama ha. Ya ana. Ya Ayşe ana. Asiye ana.
Ne?
Ya yakışıyor mu size böyle olmak? Ha? Yakışıyor mu üzülüp büzülmek böyle? Ha? Ya bir titreyin, kendinize gelin. Ya kendinize gelin ya da bu konağa gelir yeni bir gelin.
Tövbe.
Hem de sarı.
Ya sen erkeksin be. Yürü. Sana bir kez daha aşık oldum Kaan. Ama sen bana aşık mısın onu bilemiyorum.
Analar, minnoşlar, haydi hoppacık, hoppacık. Size bir olmak, iri olmak, diri olmak yakışır. Canım ne bu böyle? Haydi gösterin gücünüzü be.
Kız Kunduk. Asiye. Haydi kalkın. Haydi. Tutun ellerimi. Tut kız, tut. Hadi şimdi 1, 2, 3. Kumarlar!
Hadi kızlar, hadi kalkın gel Tüsmeyala, gel gel Nazgül Afet biz de. Hadi 1, 2, 3. Analar!
En büyük analar
Başka büyük yok.
En büyük analar başka büyük yok. En büyük analar başka büyük yok. En büyük analar başka büyük yok.
En büyük analar başka büyük yok. En büyük analar başka büyük yok. En büyük analar başka büyük yok.